Evet arkadaşlar, bugün eskimiş laptoplarınızdaki pilleri değerlendirmek için kullanacağımız aletleri gösteriyorum. Ve şimdi bu laptop pilini nasıl sökeceğimizi göstereceğim. Azimle uğraştığımız laptop pillerini ve kenarından ufak çizgisiyle veya ısıtarak veya maket bıçağıyla düzgünce aşındırmanız gerek. Bu piller kendi içinde yapışık olduğu için hop hop açıldı. Ama tabii bu böyle olmuyor. Bayağı uğraştırıyor size. Şimdi bunların içinden tek tek hangisinin çalışıp çalışmadığına bakacağız. Evet arkadaşlar, pilleri söktük. Bunların 6 tane pil çıkmıştı. İkisi 2.20, 4'ü de 3, pardon, 3.50 civarında. Yani şu 4 pil kullanılabilir. Bunları şimdi nerede kullanacağız gösterelim. Söktüğümüz pilleri böyle 18650 şarj eden bir alet ile bakacağız, kontrol edeceğiz. Yaklaşık 4.20 civarında dolacaktır. Ve bunları değerlendirmek için bulunduğum bilinen işte power bank tarzı veya bu şekilde bakın bunları bu şekilde içine yerleştirerek veya kumandaların arkalarında güç değerlerini kontrol ederek kullanabiliriz. En azından laptopu şarj etmeyen pilleri diğer şeylerde minik ünitelerde kullanabiliriz. Evet arkadaşlar, bugün eskimiş laptoplarınızdaki pilleri değerlendirmek için kullanacağımız aletleri gösteriyorum. Ve şimdi bu laptop pilini nasıl sökeceğimizi göstereceğim. Azimle uğraştığımız laptop pillerini ve kenarından ufak çizgisiyle veya ısıtarak veya maket bıçağıyla düzgünce aşındırmanız gerek. Bu piller kendi içinde yapışık olduğu için hop hop açıldı. Ama tabii bu böyle olmuyor. Bayağı uğraştırıyor size. Şimdi bunların içinden tek tek hangisinin çalışıp çalışmadığına bakacağız. Evet arkadaşlar, pilleri söktük. Bunların 6 tane